Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup tüm bildirimleri açık tutarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, bakacağımız şu anda BİST yüz endeksi. Endeksin on bir bin seksen sekiz bölgesinde daha önceki yapmış olduğumuz video çalışmasında on bir bin seksen sekizin hacimsiz bir kırılımı gerçekleştiğini, bunun altında on bin sekiz yüz bölgesine doğru geri çekilmelerin olabileceğini söylemiştik. Bunun sebebi ise o yirmi bir Mayıs Salı günü yapmış olduğu on bir bin seksen sekiz bölgesini tekrar test ettiği için bakın burada hacimsiz bir şekilde bir kırılım vardı fakat tekrar buradan aşağı yönlü bir düşüş trendinin oluşturduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Kırılım karşılığında on bin sekiz yüz bölgesi destek, onun altında on bin altı yüz bölgelerine doğru tekrar geri çekileceği, çekilebileceğini söylemiştik arkadaşlar. Tabi Cuma kapanışı bakın gördüğünüz gibi hacimli bir şekilde kırılım gerçekleştirdiği için aşağı yönlü on bin üç yüz seksen üç bölgesine doğru bir destek seviyesinin de daha olduğunu söylemiştik. Fakat bugün pazartesi gördüğünüz gibi gapli bir şekilde aşağı yönlü kırılım gerçekleştirildi. Aşağıda şu anda gelebileceği bölge dokuz bin dört yüz elli. Bakın. Bu da aşağı yönlü yüzde dört buçukluk bir düşüşün olabileceğini gösteriyor. Bugünkü düşüşün sebebi ise Japonya'nın faiz arttırımı, Amerika'nın işsizlik oranı dört nokta birden dört nokta üçe yükselmesi gibi sebepler arkadaşlar. Şu anda İran'ın İsrail'e yönelik yapabileceği bir saldırı söz konusu. Eğer bu gerçekleşir ise aşağı yönlü dört, yüzde dört buçukluk yani dokuz bin dört yüz elli bölgesine doğru endeksin geri çekilebileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar ki zaten şu anda tutunmuş olduğu da şu anda pardon direnç yapmış olduğu bölgede şöyle gösterebiliriz. Bakın daha önceki direnç bölgesi yirmi altı Nisan iki bin yirmi dört. Burası kırıldıktan sonra on bir bin seksen sekiz tekrar düzeltme seviyesi dokuz bin sekiz yüz doksan üç pardon dokuz bin sekiz yüz doksan altı. Bakın bu bölge. Takılmış olduğu bölge burası arkadaşlar. Düşen trend devam ediyor. Şu anda endeksin dokuz bin sekiz yüz doksan üç bölgesiyle şöyle baktığımızda yukarıda on bin üç yüz seksen üç bölgesine doğru hareket etme potansiyeli var. Fakat şu anda düşen trendten bir hayli uzak kaldığı için Dalgalı bir şekilde eğer olumsuz haberler gelmesi eğer kesilir ise buradaki dokuz bin sekiz yüz doksan altı bölgesinden yukarı yönlü hareket ederek buradaki düşen trendi tekrar bir test edecektir arkadaşlar. Fakat olmaz ise aşağıda dokuz bin dört yüz elli bölgesine doğru hala düşüşlerin yaşanabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Temkinli olmakta fayda var. Yapacağınız, alacağınız hisse senetleri endeks bazlı hareket edip de toparlarsanız sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Evet, BİST yüz endeksinden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.